Bir zamanlar okulun geniş bahçesinde top oynayan Furkan, yerde pırıl pırıl parlayan küçük, mor bir kalem buldu. Kalem o kadar güzeldi ki Furkan onu cebine atıp kimseye söylemeden saklamayı düşündü bir an. Ancak hemen ardından öğretmeni Zehra Hanım'ın sıkça bahsettiği dürüstlük aklına geldi. Emanete sahip çıkmak ve doğruyu söylemek Rabbimizin sevdiği en güzel huylardandır. Furkan, kalemin sahibini bulmak için teneffüs boyunca arkadaşlarına sormaya başladı. "Bu mor kalem kimin?" diye etrafa bakınıyordu. Tam bahçenin köşesinde bankta sessizce oturan, gözleri dolmuş küçük Melisa'yı fark etti. "Melisa, en sevdiğim mor kalemimi kaybettim," diye mırıldanıyordu. Furkan hemen yanına gidip elindeki kalemi uzattı. "Bu senin mi Melisa? Yerde buldum," dedi samimiyetle. Melisa'nın yüzü anında aydınlandı. Gözyaşları durdu ve sevinçle Furkan'a sarıldı. "Çok teşekkür ederim Furkan, dürüstlüğün beni o kadar mutlu etti ki." Furkan'ın kalbi o mor kalemi cebine attığı zamankinden çok daha büyük bir huzur ve sevinçle doldu. Dürüstlüğün insana en değerli hediyeleri getiren paha biçilmez bir hazine olduğunu bir kez daha derinden hissetti.